Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tişört süslemesi yapacağız. Gördüğünüz gibi nakışlı kumaş aplikelerimiz mevcut. Bunları ütüyle tişört üstüne nasıl uygulayacağız? Bunu sizlerle beraber yapacağız. Evet, dilerseniz başlayalım. Şöyle bir desenim var elimde. Ben bunu buraya uygulamak istiyorum. Yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıdın parlak tarafını yüzeyin üstüne koyuyorum. Ütümüzü en sıcak seviyeye getirip buharsız olmasına dikkat edelim. Yapışması daha zor bir şekilde olur. İster yağlı kağıt kullanabilirsiniz, isterseniz de renk geçirmeyen kumaş kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Kontrol edelim yapıştı mı diye. Sağlam almak istiyorsanız tekrar ütüyle üzerinden geçin. İşlemimiz tamamlanmıştır. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapıştı. Diğer desenimi de arka tarafına uygulamak istiyorum. Şöyle. Nakışlı kumaş aplikenin arkasında özel bir BSN desenimiz mevcut. Evet, ön tarafı koyuyorum. Yağlı kağıdımı üstüne koyuyorum ve ütüyle uyguluyorum. Kontrol ediyorum. Evet, sanki biraz daha yapıştırılabilir.
Yapıştı. Gördüğünüz gibi. Şöyle de göstermek istiyorum. Ön tarafını da göstermek istiyorum. Bu malzemeleri www.hobidunya.com'dan temin edebilirsiniz.